Diğer mevkidaşlarımın da ifade ettikleri bir hususu dile getirmek boynumuzun borcu. Tayyip Bey'i üzmeyen İstatistik Kurumu tüik bugün enflasyonu %50,5 olarak ilan etti. İTO'nun rakamları ki onlar da mahcuptur 73 ama ENAG enflasyonu %112 olarak söylüyor. Şimdi milletin meclisinde, milletin huzurunda, canlı yayında Meclis Başkanı'nın, Atatürk'ün koltuğunun temsil eden Sayın Meclis Başkanı'nın vekilinin gözünün içine bakarak, milletimizin gözünün içine bakarak Orhan Sümer Adana'dan seçildi geldi. Ara dedim sor. Geçen sene Ramazan pidesi Adana'da 2,5 lira, bugün 210 gram pide, bugün 5 lira.
Tamamlayalım lütfen.
Mersin Milletvekili Cengiz Gökçel aradı sordu fırıncıyı, bakkalı, vatandaşı.